Bitki çaylarının sağlığa birçok faydasının olduğu biliniyor. Hatta birçok farklı toplumda uzun yıllardır kullanılan bitki çayları vardır. Bu sağlık imkanını bilinçli bir şekilde tüketmek önemlidir. Özellikle herhangi bir sağlık sorunu olan kişilerin bu tarz bitki çaylarının tüketilmesi konusunda doktorlarına danışmaları gerekir. Doğru miktarda tüketmemek sağlık sorunlarına neden olabilir. Herhangi bir sentetik ilaç kullanırken doktora danışmadan bitkisel çayların içilmemesi gerekir. Çünkü bazı durumlarda etkileşime girme durumu söz konusu olabilir. Bir ameliyata girilecekse bitki çaylarının iki hafta önce bırakılması önerilir. Bu uyarıların ardından Acıbadem Hayat sitesinde yer alan on bitki çayı ve sayısız faydaları hakkında sizlerle şu bilgileri paylaşacağız. Melisa çayı sakinleştirir. Halk arasında oğul otu olarak da bilinen Melisa hafif yatıştırıcı etkiye sahiptir. Bu nedenle de Melisa bitki çayı sinirsel kaynaklı uyku sorunları, mide şikayetleri, gaz, çarpıntı ve huzursuzluk şikayetlerine yarar sağlar. Yatıştırıcı etkili bileşenlerinin yer aldığı uçucu yağ oranlarının düşük olması nedeniyle bitkinin dikkatle kurutulması, sıkı kapalı kaplarda saklanması ve altı ay içerisinde kullanılması Melisa bitkisi çayının etkinliğini artırır. Hazırlanışı: Bir çay kaşığı melisa yaprağı üzerine kaynatılmış su ilave edin. Kapaklı bir fincanla on dakika demlenmeye bırakın. Günde üç dört bardak içebilirsiniz. Ginkgo biloba çayı hafızayı güçlendirir. Yaşayan en eski ağaç türlerinden biri olan Ginkgo biloba yapraklarıyla vücuda birçok yarar sağlar. beş bin yıl öncesine ait Çin kayıtlarında ginkgo yapraklarının beyin için yararlı olduğu bilgisi yer alır. Gerek deneysel gerekse klinik bilimsel çalışmalar ginkgo yapraklarının serebral bozuklukların geciktirilmesindeki etkinliğini ortaya koyuyor. Beyin damarlarında kan akımını hızlandırmasının yanı sıra sinir uçlarını koruyucu etkisi nedeniyle yaşa bağlı ortaya çıkan hafıza şikayetlerinin geciktirilmesinde yararlıdır. Ginkgo biloba bitki çayı vertigo, kulak çınlaması ve diğer dolaşım problemleri için de kullanılır. Aynı zamanda yaşlanma nedeniyle ortaya çıkan enerji eksikliği ve zihinsel yorgunluk gibi etkilerin azalmasında da yardımcı olabilir. Yapılan çalışmalar ginkgo bitki çayının etkisini gösterebilmesi için en az üç ay kullanılması gerektiğini gösteriyor. Bu nedenle gerek kullanımının sürekliliği gerekse yeterli miktarda uygulanması büyük önem taşır. Hazırlanışı: Bir tutam ginkgo biloba yaprağının üzerine kaynar su ilave edin. Ağzı kapalı bir kapta on beş dakika kaynatın. Bu bitki çayını günde üç dört defa içebilirsiniz.
Fesleğen çayı şişkinlikleri giderir. Fesleğen Anadolu mutfağının vazgeçilmez aromalarının başında gelir. Yemeklere verdiği lezzetin yanı sıra çay olarak kullanımının sağlık üzerinde olumlu etkileri bulunur. Fesleğen bitki çayı uçucu bileşenleri sayesinde yemeklerden sonra gaz, kolik ve şişkinlik şikayetlerinin giderilmesinde etkilidir. Fesleğen bitki çayının idrar yolları antiseptiği ve balgam söktürücü özelliği de bulunur. Hazırlanışı: Fesleğen bitkisinin kurutulmuş üst kısımlarını bir kaba koyun. Üzerine kaynatılmış su ilave edin. on on beş dakika demlemeye bırakın. Günde iki üç bardaktan fazla tüketmeyin. Hamilelerin fesleğen çayını içmeleri önerilmez. Mate çayı yorgunluk giderir. Paraguay çayı olarak da bilinen mate bitki çayı Güney Amerikalılar tarafından zihinsel uyanıklığı artırma amacıyla kullanılır. Uyarıcı etkisi içindeki kafein, teofilin ve teobrominden kaynaklanır. Bu etkinin yanı sıra mate bitki çayının idrar atıcı, terletici özelliği bulunur. Bedensel aktivitede bulunan ve spor yapanlar için doğal bir enerji kaynağı olan mate bitki çayı bu özelliği nedeniyle yorgunluğa karşı da kullanılabilir. Fazla miktarda tüketimi uykusuzluğa, ülser hastalığı olanlarda mide asitinin artmasına, amfetamin gibi diğer uyarıcılarla birlikte alımı ise tansiyonun yükselmesine ve kalp ritminde bozulmaya neden olabilir. Hazırlanışı: Bir çay kaşığı mate yaprağı üzerine kaynatılmış su ekleyin. beş on dakika demlenmeye bırakın. Bu şekilde kısa süre demlemek çayın tadının buruk olmasını engeller. Günde iki fincana kadar içebilirsiniz. Nergis çayı, yanık ve yara tedavisi için. Görünümü ve hoş kokusuyla bildiğimiz nergis çiçeğiyle yapılan özel çay, soğuk algınlığından yara tedavisine kadar pek çok soruna karşı fayda sağlayabilir. Nergis bitki çayı ağız ve boğaz şikayetlerinde, soğuk algınlığı, boğaz ağrısı ve öksürük sorunlarında hafifletici ve terletici olarak önerilir. Hemoroid şikayetlerinin giderilmesinde doktor tedavisine ek olarak kullanılabilir. Yoğun içerikli bir bitki çayı olarak hazırlanıp ılıtılıp gazlı bir bezle haricen uygulandığında ilgili bölgedeki kaşıntıyı giderir. Nergis bitki çayının yanık ve yaralar üzerinde aynı şekilde uygulanması da ağrıyı azaltarak iyileşmeyi hızlandırabilir. Hazırlanışı: Bir çay kaşığı kuru bitki üzerine bir bardak taze kaynatılmış su ilave edin. on dakika dinlendikten sonra içebilirsiniz. Nergis çayının en etkili olan kısmı turuncu olan renkli dilsiz çiçeklerdir.
Kekik çayı öksürüğe karşı iyi gelir. Kekik bitkisiyle ilgili yapılan araştırmalar bu bitkinin mikrop öldürücü etkisini gösteriyor. Antioksidan özelliği bulunan kekiğin güçlendirici, iltihap giderici, ağrı dindirici, balgam söktürücü, bağışıklık destekleyici, mikroorganizmaları öldürücü etkisi bulunur. Ayrıca kekik bitki çayının sindirim sistemi üzerinde de olumlu etkileri vardır. Sindirimi kolaylaştırır, iştah açar ve mide sorunlarına iyi gelir. Kekik bitki çayı adet kanamalarını dengeler ve kramplı adet ağrılarında rahatlatıcı etki sağlar. Öksürük ve üst solunum yolları iltihaplarında çay ve gargara olarak kullanılabilir. Hazırlanışı: iki tatlı kaşığı ince kıyılmış kekik otunun üzerine bir bardak kaynamış içme suyu ekleyin. beş dakika ağzı kapalı bir şekilde demlenmeye bırakın. Demlendikten sonra süzün. Günde bir iki defa içebilirsiniz. Kekik bitki çayı hazırlanırken asla kaynatmayın. Kaynatıldığında içindeki etken maddeler kaybolur. Kekik satın alırken yeni mahsul ve dalında kurutulmuş demet biçiminde olanlardan alın. Renginin canlı, kokusunun keskin olmasına da dikkat edin. Zerdeçal çayı, kansere karşı koruyucu. Çin tıbbında uzun yıllardır tedavi amaçlı kullanılan zerdeçalın faydaları tüm dünyada da kabul görmeye başladı. E ve C vitamininden çok daha fazla antioksidan etkiye sahip zerdeçalın kalp sağlığına dahi olumlu etkileri vardır. Araştırmalar zerdeçal bitki çayının karaciğer hasarını önleyici, antioksidan, kan lipid seviyesini koruyucu, ağrı halsizlik giderici, kansere karşı koruyucu ve antimikrobiyal etkilerini ortaya koyuyor. Zerdeçal bitki çayı mide ve bağırsak sisteminde safra akışını artırıcı etkisi nedeniyle yağlı besinlerin sindirilmesine yardımcı olup iştahı artırır. İçeriğindeki antioksidan etkiyle E ve C vitamininden daha güçlüdür. Kalp sağlığını destekler ve kan sulandırıcı etkisi bulunur. Amerikan Sağlık Dairesi'nin yaptığı çalışmalar, zerdeçalın içeriğindeki temel bileşenlerden oluşan kurkuminoidlerin kansere karşı koruyucu rol oynadığı gibi Alzheimer ve diyabete de etkili olduğunu ortaya koyuyor. Hazırlanışı: Kapaklı bir cezvede kaynamakta olan suyun içerisine ufak parçalara ayrılmış bir çay kaşığı zerdeçal ilave edip kapağını kapatın. beş dakika kaynattıktan sonra süzerek içebilirsiniz. Öğün aralarında günde iki üç bardak tüketebilirsiniz. Şimdiye kadar yapılan çalışmalarda herhangi bir yan etkiye rastlanmamakla birlikte diğer bitkilerde de olduğu gibi önerilen dozdan fazla kullanmamaya özen gösterin.
Nane çayı hazımsızlığa karşı iyi gelir. İç ferahlatan kokusuyla nane bitki çayı mide ve bağırsak spazmlarına iyi gelir. Tıbbi nane yağı ise migren ve tansiyona bağlı baş ağrılarını hafifletir. Ancak özellikle hamilelerin nane çayından uzak durması gerekir. Nane bitki çayı hazımsızlık, şişkinlik ve aşırı gaz tarzı mide bağırsak rahatsızlıklarında önerilir. Ayrıca safra kesesi ve safra kanalı spazm şikayetlerinde olumlu etki gösterir. Anne sütünü artırır. Fakat hamilelik döneminde tüketilmesi düşük riskini artırabilir. Bunun yanı sıra reflü şikayetleri olanların nane bitki çayı içmeleri önerilmez. Tıbbi nane yağının temel bileşeni olan mentol nedeniyle etkisi çaydan çok daha farklıdır. Nane yağının koklanması özellikle migren tipi ve tansiyona bağlı baş ağrıların hafifletilmesinde önemli etkiye sahiptir. Bu tip ağrılarda koklamanın yanı sıra alın ve şakakların nane yağıyla ovulması da sağlanan faydayı artırır. Hazırlanışı: Kurutulmuş bir tatlı kaşığı nane yaprağı üzerine taze kaynatılmış su ekleyin. beş on dakika demlenir ve içilir. Mide ve bağırsak rahatsızlıklarında aç karnına günde iki ila beş defa içilir. Papatya çayı alerjiye karşı iyi gelir. Sarı gövdesi ve beyaz yapraklarıyla doğadaki en güzel çiçeklerden biri olan papatya, aynı zamanda sağlık üzerinde de birçok olumlu etkiye sahiptir. Ancak papatyanın toplanma ve kurutulma şartlarının bu olumlu etkiler üzerinde önemli bir yeri bulunur. Mayıs-Haziran aylarında çiçek açan papatyaya öğlen saatlerinde sapsız olarak toplanır ve gölgede kurutulur. Papatyanın faydası bitkinin toplanması ve kurutulması şartlarına göre değişiklik gösterir. Yanlış uygulamalar bitkinin etkinliklerinin azalmasına yol açabilir. Örneğin papatya çiçeği toplanmasının üzerinden bir yıl geçtiyse kullanılmasının herhangi bir faydası bulunmaz. Mayıs papatyası bitki çayı mide ve bağırsak sistemi spazmları, gaz, hazımsızlık, şişkinlik sıkıntılarında etkilidir. İltihap giderici, alerji oluşumunu önleyici, mikropların gelişimini engelleyici ve yara iyileştirici etkiye sahiptir. Papatya bitki çayı cildin temizlenmesi, sivilce oluşumunun önlenmesi ve şişkinliğin giderilmesi gibi durumlarda etkindir. Hafif yatıştırıcı ve kas gevşetici etkisi nedeniyle rahat uyumayı sağlar. Yatmadan otuz dakika önce içilen papatya çayı kişiyi rahatlatabilir. İrritabl bağırsak sendromu, kramplar, hazımsızlık, gaz, ishal ve kolik semptomlarını azaltabilir. Papatya bitki çayı adet döneminde krampları hafifletmeye yardımcı olabilir. Gastrit ve ülsere karşı kullanılır. Emziren anne ve bebekleri için de yararlıdır.
Taze hazırlanan çayın ılıtılarak bebeğe verilmesi gaz çıkarmasına yardımcı olur. Ayrıca papatya bitki çayı hafif yatıştırıcı etkisiyle de bebeğin rahat uyumasını sağlar. Emziren annenin papatya çayı içmesi de bu olumlu etkiyi artırır. Faranjit, bademcik iltihabı, laranjit, ağız ve boğaz mukozası iltihaplarında gargara olarak kullanılması şikayetleri hafifletir. Hazırlanışı: Çay olarak kullanımında bir bardak taze kaynatılmış içme suyu içine bir tatlı kaşığı papatya çayı çiçeği koyun. Bardağın ağzını kapatarak beş on dakika demlenmeye bırakın. Günde üç dört defa yemeklerden sonra içebilirsiniz. Etkisini yitirmemesi için kaynatmadan hazırlayın. Gargara olarak kullanımında ise bir fincanın içine iki üç çay kaşığı papatya çiçeği ve yarım bardak taze kaynatılmış su ekleyin. beş on dakika demlendikten sonra ılıtıp gargara olarak kullanabilirsiniz. Ekinezya çayı, grip ve soğuk algınlığına iyi gelir. Ekinezya bitki çayı üç solunum yolları enfeksiyonlarından korunmada ve tedavide yardımcıdır. Ayrıca bağışıklık sisteminin etkinliğini destekler. Ekinezya bitki çayının etkisi suda çözülebilen kafeik asit türevlerinin etkisinden kaynaklanır. Özellikle enfeksiyon, grip, soğuk algınlığı gibi rahatsızlıklarda sıklıkla kullanılır. Bağışıklık sistemi yeterince güçlü olmayanlar için de ekinezya önemli bir doğal destektir. Grip ve soğuk algınlığı önleyici etkisi olduğu gibi hastalığın ilk belirtilerinin ortaya çıkması durumunda da kullanılabilir. Son yayımlanan çalışmalara göre ekinezya bitki çayı hem uçuk virüslerini öldürüyor hem de virüslerin yol açtığı iltihap etkenlerinin miktarını kontrol ediyor. Böylece de boğaz ve akciğerlerdeki iltihabın yol açtığı hasar engelleniyor. Hazırlanışı: Bir fincan sıcak su içerisine yarım kaşık ekinezya ekleyin. on on beş dakika demleyin. Ekinezya çayını on beş gün içip sonrasında iki hafta ara vermek gerekir. Fazlası immün sistemi yani bağışıklık sistemin üzerinde olumsuz etki oluşturabilir.